Bir de elde böyle, aa bunun adı ne?
Pamuk.
Pamuk, pamuğu, e, gidelim pamuğa.
Evet.
Sütlaç mı yapacaksın, ne yapacaksın?
Hayır, sürprizlerimiz var.
Ha, evet.
Peynir helvası yapacağız.
Ay ben de peynir helvası.
Sunumumuzda kullanacağız.
Ay bayılırım.
Evet.
Çok meşhur değil mi burada peynir helvası?
Evet. Şalvar ister misiniz?
Birazdan biz giyeriz. Giymek isteyen de giysin. Ben bayılırım bu arada şalvar giymeye de. Oynamaya da artık beni tanıyorsunuz. Ama sen birazcık e, süt sağ.
Tabii ki.
Belki ben de bir denerim.
Tabii ki aslanım.
Sonra da giyeriz şalvarı ya.
Tamam.
Nedir ki ama şalvarı giyerim. Çıkarmam bak geri. Alır eve götürürüm size de söyleyeyim. Şimdi püf noktaları nelerdir? Siz daha önce sağdınız mı kızlar?
Ben Yok hayır aslanım.
Yok aslanım.
Hiç.
Hiç.
Ben sağdım. Bakayım.
Aslanımcığım.
Aa, ay deneyeyim mi?
Tabii ki.
Şimdi ben de deneyeceğim. Bir de bu biliyor musun? Ee, sıkıyormuş, vermiyormuş süt.
Evet.
Dur.
Aslanımcığım. Aman aslanım.
Bir şey yapar mı?
Dikkat edin. Yapmaz.
Canım Pamuk, vallahi Pamukçum.
Pamuk çok sakindir.
Şimdi yadırgayacak tabii beni ama şöyle. Ay kıyamıyor insan ya. Ay kuzum benim ya. Vallahi ne güzel. Vallahi bizim dedelerin köyü möyü yok. Ben geleyim, bu köy benim de köyüm olsun.
Her zaman gelin aslanım, her zaman kapımız açık.
Ay bismillah.
Ama
Pamukçum. Tamam, birden coştuk ya. Pamuk şey oldu, rahatsız oldu. Sen devam et canım.
tabii ki aslanım.
Oldu o zaman, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz de ne yapalım şimdi dış ses?
Kızlar.
Bence bir de gelinlerimiz denesin süt sağmayı Aslı Hanım. Ne dersiniz? İrem gelinden başlayalım mı?
İrem geç kürkünle de yabancılık çekmezsiniz karşılıklı.
Gel hayatım.
Sus bakalım ne yapacak.
Ver canım.
Vereyim şöyle sana.
Nasıl yapacağımı gösterir misin? Merhaba Boncuk.
Boncuk değil kızım, pamuk pamuk.
Ay pamuk. Neyse
Heyecandan adını
Bak
boncuk pamuk
karıştırdı.
hayatım, böyle yapacağız.
olsun.
Olsun.
Buradan tutacağız ve yavaş yavaş narin narin çekeceğiz.
Bak.
Tamam canım.
Ama göreceğiz bakalım Pamuk seni sevecek mi? Geliyor, geliyor.
Tamam.
Nasıl?
Geliyor, geliyor. Oldu aslanım ama tam da olmadı.
Oldu aslanım.
Gel gel. Olsun olsun, tebrik ediyorum seni. Bak kırmadı ya.
Evet.
Hadi o zaman sen devam et. Şimdi e, helva yapımına geçelim biz burada.
Evet aslanım.
Biz de o esnada şalvarlarımızı giyelim.
Tabii ki.
Dur bir de spor ayakkabılarım vardı yanımda. Arabada, onları da giyeyim.
Harika.
Tamam, olaya giriyorum ben.
Tamam aslanım.
Hadi bakalım. Üstümüzü değiştirelim, kolay gelsin.
Çok beğendim. İnekleri bile misafirperverdi. Köy halkını da çok beğendim. İlk kez inek sağdım. Çok mutluyum.